Size merhaba arkadaşlar. Bütün golleri gösteriyorum. Hadi başlayalım. Birinci golümüz böyle bir şey. Ben atmıştım. Çek, çek, Çekya maçında. Şimdi ikinci golümüz. Orta sahadan bir gol atmıştım. Bakın. Sonra üçüncü gol. Üçüncü gol. Ee, üçüncü golde böyle yapmıştım. Dört, e, dördüncü golde Ça- Hakan Çalhanoğlu'yla atmıştım. Böyle. Ee, sonra beşinci golümüzü atmıştım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Sonra da altıncı golümüz doksan ikinci dakikada böyle saçma gol. Bakın kaleciye, kaleciye bakın arkadaşlar ya. Görüşürüz. Hoşça